Efendim merhabalar. Ee, ben biraz daha önceye dönmek istiyorum. Ee, neler olmuş Hüseyin Gezer'den önce heykel alanında Türkiye'de? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Zamanımı çok aşmamak için e, notlarımdan konuşacağım ben de. E, lütfen beni mazur görünüz. Şimdi bilindiği gibi Türkiye coğrafyası tarih boyunca birçok uygarlığın heykellerini barındıran bir e, coğrafyaya sahip. E, Göbekli Tepe'den Çatalhöyük'e, Hititlerden Friglere, Yunan kültürüne, Lidya'ya, Roma'ya, Bizans'a kadar çok çeşitli örnekler bu görebildiğimiz heykellere, e, heykellerin bunların arasında oluyor. Heykel Türklerin Anadolu'ya yerleşmesiyle birlikte çoğunlukla mimari süsleme olarak yetkin örnekler veriyor. Özellikle Anadolu Selçukluları ve Mengücekler bu alanda ön plana çıkıyorlar. Bu dönemden Osmanlı döneminin sonuna kadar heykelsi formlarıyla mezar taşlarının önemi üzerinde duruluyor. Fakat bunların heykel olup olmadığı tartışılsa da hacim, form, ışık, gölge gibi konuların konularla yakın ilişki içinde oldukları, hatta simgesel ve kavramsal yaklaşımlar içerdiklerinden mezar taşları heykel konusunu ele alırken baktığımız önemli kültür objeleri. Osmanlı döneminde de mezar taşları mimari süsleme ile beraber heykel ile ilişkilendirilebilecek asıl objeler. Burada gördüğünüz aslında Akkoyunlardan bir mezar taşı Tunceli'den on beşinci yüzyıllardan, yüzyıldan. Bunlar arasında Ardahan'ın Çıldır bölgesinden figüratif süslemeli örneklerde bulunuyor Osmanlı döneminden. Bu bin sekiz yüz on iki yılından bir mezar taşı ve çizimi e, Gülyüzü Pekreşen köyünden, Çıldır bölgesinden. Bir başka mezar taşı Akçil köyünden, yine Çıldır Ardahan bölgesinden. Efendim Osmanlı döneminde Kur'an'da açık bir buyruk olmasa da İslam tasviri yasakladığından Osmanlı'da heykel sanatı kabul görmemiş. Buna rağmen padişahlar özellikle İstanbul'daki heykel ve anıtları koruma altına almışlardır. Bunlar arasında figürlü tasvire karşı bir tutum izlemeyen Fatih Sultan Mehmet, Mehmet'in portresi ve figürlü madalyalarını, e, madalyalarını yaptırdığını biliyoruz Fatih Sultan Mehmet'in. Örneğin ikinci Mahmud'un ise çemberli taşı koruma altına aldığını biliyoruz.
Osmanlı'nın batılaşma süreci döneminde ise heykel konusunu ilgilendiren bazı gelişmeler yaşanmaya başlanıyor. on dokuzuncu yüzyılda ikinci Mahmut döneminde bin sekiz yüz otuz üç tarihinde bir Osmanlı-Rus İttifak Anlaşması imzalanıyor. Bu Hünkar İskelesi e, Anlaşması ve bunun anısına Beykoz'a bir taş dikiliyor. Bu gördüğünüz taş, onun e, illüstrasyonunu görüyoruz burada. Fakat bu dikili taş daha sonra İttihatçılar tarafından yıktırılıyor. Nişan taşlarından farklı olarak bir olayın anısına dikilmesi açısından bu dikili taş önemli bir başlangıç noktası bizim için. Abdülmecit döneminde bu düşünce ile Tanzimat ilanının anısına iki tane dikili taştan abide yapılması planlanıyor. Fakat bu anıtların çizimleri yapılsa da tepkilerden çekinildiğinden maalesef uygulanamıyor. Ee, bu gördüğünüz yine bir tanesinin çizimi Gaspare Fossati'nin e, Tanzimat Hatıra Sütunu bin sekiz yüz kırk tarihli. E, bugün İsviçre'de bu çizim bulunuyor. bin sekiz yüz elli beş yılında yeniden ele alınan abidenin projesi bizim için önemli olan Ermeni asıllı Osmanlı mimarı Pascal Artin Bilezikçi tarafından çiziliyor. Proje bin sekiz yüz elli beş yılında Paris Uluslararası Sergisi'nde sergilense de yine uygulanamıyor. E, Abdülmecit döneminde uygulanabilen ufak tefek örnekler de var. Tabii bunların ne kadar anıt olduğu tartışılır ama bunlardan bir tanesi e, İkinci Mahmut için, babası için yaptırdığı Çemberli Taş'ta bir türbe var. Onun çeşmesi üzerine e, bir üzerinde kıtalar, meridyenler ve paralel, paralelleri gösteren dünya şeklinde bir küre yapılıyor. Bu Fransızların aydınlanma küresi aslında. Ee, Ohannes Dadyan ve Boğos Dadyan Divan Yolu Çeşmesi e, yakınına yapmışlar. bin sekiz yüz kırk yılında yetmiş çapı, yetmiş santim çapında bir mermer. Bu da daha sonra kayboluyor ve bunun bir reprodüksiyonu yapılıyor daha sonra. Ayrıca padişah bir kabataşa liman yaptırıyor balıkçılar için. Bunun anısına da e, Hadika Taşı ismi verilen bir mermerden böyle bir ufak anıt yapılıyor Kabataş'a. Abdülaziz döneminde ise Sultan'ın İngiliz heykeltıraş Charles Francis Fuller tarafından yapılmış bin sekiz yüz yetmiş iki tarihli mermer büstü ile bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Floransa'da tamamlanıp bin sekiz yüz seksen iki yılında Münih'te Ferdinand von Miller tarafından dökülmüş bronz atlı heykeli batılı anlamda yapılan heykeller olması açısından bizim açımızdan da önemli örnekler.
Şimdi e, Abdülaziz'in annesi Pertevniyal Valide Sultan'ın Abdülaziz'in poz vermesini istememesi sebebiyle e, Fuller saraya e, yetkililer tarafından çağrıldığında bu yetkililer e, Sultan'la saray içinde kendisinin şans eseri karşılaşacaklarını e, bilgisini veriyorlar ve bu heykelleri bu karşılaşmalar sırasında alabileceği skeçlerden ve ayrıca yardımcı fotoğraflardan çalışmalarını istiyorlar. Atlı heykel İstanbul'a ulaştığında ise Valide Sultan tarafından denize attırılmak isteniyor. Fakat son anda kurtarılıyor. Önemli bir bilgi var bununla ilgili. Fuller bundan çok kısa bir süre sonra ölüyor bin sekiz yüz yetmiş beş yılında. Ee, ölüm haberi e, London Times gazetesine Londra'da çıkıyor. Ee, bu ölüm haberinin altında gazetenin bir yazı var. Kendisiyle ilgili, sanatıyla ilgili. Burada e, Abdülaziz'in atlı portresinden e, şey yapılıyor, bahsediliyor. E, ve şöyle deniyor. Allah'a şirk koşmaktan çekinen Abdülaziz'in heykelin normalinden küçük boy yapılmasını istediğini belirtiyorlar burada. Bu çekincelere rağmen Sultan Abdülaziz'in kameo tekniğinde profilden bir portresinin de olduğunu, ayrıca heykeli çok sevdiği için saray ve konaklara hayvan heykellerini getirdiğini de biliyoruz. Şimdi aynı dönemde, aynı senelerde yaklaşık e, özerklik statüsü kazanan bir Mısır var, Osmanlı'dan ayrılan. Burada bir Kavalalı ailesi var, yönetici olan. Bunlar da heykele ilgi duyuyorlar ve bunu İstanbul'un aksine kamusal mekanlara taşımayı beceriyorlar. Bu Charles Cordier'in İbrahim Paşa'nın atlı heykeli bin sekiz yüz yetmiş iki yılında yapılmış bir örnek. Tek örnek değildir. Buna benzer dört beş tane daha örnek var. Efendim, ikinci Abdülhamit döneminde önemli abidelerin yapıldığını biliyoruz. Bunlardan bin sekiz yüz doksan sekiz tarihli fakat daha sonra İttihatçılar tarafından yıkılan Yeşilköy'deki Ayastefanos e, Rus abidesi, bin dokuz yüz iki tarihli Hayfa'daki Hicaz Demiryolu anıtı, Şam'daki bin dokuz yüz beş tarihli Telgraf anıtı önemli anıtlar arasında. Bu Raimondo D'Aronco'nun Telgraf anıtı bin dokuz yüz beş yılında Şam'a yapılmış. Ee, gördüğünüz gibi üstte bir cami modeli var. Altta telgraf direkleri ve e, üzerindeki teller gözüküyor. Raimondo D'Aronco da yine bir mimar, e, sarayın kendi, e, padişahın kendi saray mimarı.
İttihat ve Terakki dönemine geldiğimizde bin dokuz yüz on bir tarihinde Çağlayan'da Muzaffer Bey'in yine bir mimar yaptığı Abide-i Hürriyet ve Konya'da bin dokuz yüz on yedi yılında tamamlanan Ziraat Anıtı var ki bu Ziraat Anıtı'nın daha sonra üzerine bir Atatürk, e, heykeli de yerleştirilecek. E, ayrıca bin dokuz yüz on altı tarihli Vedat Bey'in Saraçhane'deki Tayyare Şehitleri Abidesi yine önemli abideler arasında. E, Vedat Bey'in bu şehitler, e, Tayyare Şehitleri abidesinin hiçbirisi, yani bunların daha doğrusu hiçbirisi figüratif olmayıp hepsi de mimarlar tarafından yapılıyor. Bu yönden bizim için önemli. bin dokuz yüz on dört yılında bu, e, anıtın hikayesi bin dokuz yüz on dört yılında Enver Paşa'nın di-, e, direktifiyle Osmanlı'da yeni başlayan havacılığın önemini göstermek amacıyla İstanbul'dan Kahire'ye uçması planlanan iki tane uçak var. Bu uçakların ikisi de maalesef biraz maceracı bir girişim. İnme gidemiyorlar, uça-, uçuyorlar fakat belli bir yerden sonra düşüyorlar ve, e, pilotları şehit oluyor. E, bunun anısına yapılan bir abide. E, dikkat ederseniz bir sütun var üzerinde. Sütunun başlığı kırılmış gibi gözüküyor. Bu tamamlanamayan yolculuğa bir gönderme yapan bir yaklaşım. Biz bunu İstanbul'daki Hristiyan mezarlarında da bu formu görebiliyoruz. Bu yönden önemli. Türkiye topraklarında kentsel mekana yerleştirilmiş ilk figüratif heykel bin dokuz yüz on altı yılında Sivas'ın Hafik ilçesine yapılıyor. Sivas valisi Muammer Bey tarafından adını Keverek olarak bildiğimiz Ermeni bir taş ustasına yaptırılıyor. Osman Gazi büstü. Büst bin dokuz yüz otuz altı yılında Cumhuriyet konulu ve Atatürk konulu olmayan anıtların kaldırılması gerektiği düşünüldüğünden tahrip edilerek yerinden kaldırılıyor. Şu anda e, üç parça olarak e, üst bölümü, portrenin olduğu, büstün olduğu bölüm Sivas Müzesi'nde. Osmanlı'da bin sekiz yüz seksen üç yılında Paris, e, Fransa Güzel Sanatlar Okulu örnek alınarak açılan Sanayi Nefise Mektebi alisi ile açık alana konmasa da figüratif heykel üretimi başlıyor. Heykel bölümü başına getirilen ve e, Roma San Luca Akademisi'nde heykel eğitimi almış olan Yervant Oskan, yurt dışına e, heykel öğretimi, yurt dışında heykel öğretimi almış olan ilk Osmanlı vatandaşı ve Osmanlı'nın ilk heykel hocası. Bu genel olarak kaynaklarda Roma İmparatorluk Akademisi diye geçiyor. Bu biraz araştırmadan sonra böyle bir e, üniversiteye ben rastlayamadım. Fakat hocalarını takip ederek bulduğum Roma San Luca Akademisi mezun olduğu yer.
E, genellikle büst ve ufak boyutlu figürlerinde rokoko zarifliği ile natüralizmi birleştiren bir üsluba sahip. Daha sonra bugün az sayıda eseriyle tanıdığımız öğrencileri İhsan Özsoy, Mesrur İzzet, İsa Behzat, Mehmet Bahri ve Basri isimli bu öğrencileri de aynı üslubu devam ettirseler de zaman zaman bu zariflik yerini e, ağırbaşlı ifadeleri de bırakıyor. İlk gördüğümüz Yervant Oskan'ın Naile Hanım büstüydü. İkincisi İsa Behzat'ın Sakallı Adam, alçıdan yapılmış bir heykeli. Ee, İhsan Özsoy bizim için yine önemli çünkü mezuniyetinin ardından devlet bursuyla Fransa'ya gönderiliyor e, ve daha sonra Sanayi Nefise Hocalığını Oskan'dan devralıyor. bin dokuz yüz beş yılında Fransa'nın Fas'ı sömürgeleştirmesi sürecinde Almanya ile bir zıtlaşma yaşıyor. İngiltere ve Fransa ortak davranıyorlar burada. Almanya onların karşısında kendisini, kendisine bir yandaş arıyor. Osmanlı da bu dönemde Almanya'yı destekliyor. İşte bu destek yapıldıktan sonra bir yakınlaşma başlıyor. Ee, bu Bismarck döneminde falan Almanlar pek Osmanlı'ya şey yapmazlar, yüz vermezler. Fakat bu bin dokuz yüz beş yılından sonra bu yakınlaşma başlıyor ve e, bu yakınlaşma siyasetle de sınırlı kalmıyor. E, aynı zamanda kültürel bir ortaklıkta kurulmaya başlanıyor. E, Bunun bizim için bir önemi var çünkü Osmanlı'nın Paris'e öğrenci gönderme geleneğine bir alternatif olarak Münih şehri de önemli bir e, hale geliyor öğrenci gönderilmesi açısından. Nitekim sanayi nefise eğitimlerinin ardından bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz yirmi beş arasında Münih Güzel Sanatlar Akademisi'ne gönderilmiş olan Mahir Tomruk ve kendi imkanlarıyla aynı üniversiteye giden Ali Nijat Sirel ile kütlesel, detaydan arındırılmış ifadeci, ifadeci formlar Türk heykel sanatına girmeye başlıyor. Bu Mahir Tomruk'un e, Fazıl Tomruk başı heykeli İstanbul Resim Heykel Müzesi'nde. Şimdi e, Osmanlı toplumu antik uygarlıkların beşiği ve tarih boyunca Avrupa uygarlıklarının kültür ve sanatı için kaynak teşkil eden bir coğrafyada yaşamasına rağmen Avrupa'nın yaşadığı Rönesans'ı, hümanizmi, aydınlanma çağını yaşamamış bir toplum.
Endüstrileşmede geç kalmış, bunun getiri ve götürüsünü Avrupa toplumu gibi hissetmemiştir. E, Oysa ki sanat Avrupa'da her dönemde bu kavramlarla iç içe olmuştur ve onlar tarafından şekillendirilmiştir. Sanatın bir düşünce ürünü olduğunu düşündüğümüzde Osmanlı toplumunda bunu anlayıp kavrayabilecek az sayıda elit dışında kimsenin olmadığını kabul etmek durumundayız. Böyle bir toplumun sanatçı yetiştirmesi ve sanatı meslek olarak kabul ettirilmesinin oldukça zor olduğu aşikar. Tüm bu imkansızlıklara rağmen Osmanlı döneminde yetişen bu heykeltıraşları birer kahraman olarak e, görmek şüphesiz abartı olmayacaktır. Kaldı ki inan aldıkları eğitimin sonucunda genellikle meslekleri heykeltıraşlıktan çok öğretmenlik, antikacılık olacak. En iyi ihtimalle Nefise, Sanayi Nefise'de e, heykel öğretmenliği yapabilecektir bu insanlar. Şimdi yeni ve çağdaş bir toplum mühendisliği olan Cumhuriyet'e geçtiğimizde ilk yıllarından itibaren heykel sanatının devrim idealleri ve toplumsal bilinci arttırmada önemli bir e, rolü olduğu fark edilecektir, görülmektedir. Bu nedenle halk tarafından kolayca anlaşılabilecek heykeller ilk defa kamusal alanlara yerleştirilmeye başlanıyor. Kamusal mekanın ihtiyaç duyduğu boyutlarda heykel üretimi ise e, uzmanlık olarak Türkiye'de henüz yok bu yıllarda. Bu yüzden ilk kamusal alanlarda, kamusal mekanlarda yapılan heykelleri yabancı heykeltıraşlara sipariş veriyor devlet ve Cumhuriyet'in ilk anıtlarını Heinrich Krippel, Pietro Canonica, Joseph Thorak ve Anton Hanak gerçekleştiriyor. bin dokuz yüz yirmi beş ve otuz beş yılları arasında Türkiye'de çalışan bu heykeltıraşlar genel olarak sivil ve askeri giyimle Atatürk figürlerinin, figürünün merkezinde olduğu, devrimin diğer önemli figürleri ile zafer kazanmış halkı, yenilmiş düşmanları ve devrimin ideallerinin vurgulandığı, ülkenin yeniliğe yönelişini konu alan figüratif anıtlar yapıyorlar ve öyküsel bir anlatım diliyle bu anıtlar ele alınıyor. Yabancı heykeltıraşların Türklerin duygu ve düşüncelerini yansıtmakta ve yaşatmakta yetersiz kaldığını savunan Türk sanatçıları ise e, milli anıtları Türklerin yapması gerektiğini savunuyorlar. Aynı zamanda bu sanatçıların Meriç hocamızın da söylediği gibi plastik yaklaşımlarını da eleştiriyorlar.
Gerçekten de bu biraz önce e, hocamın bahsettiği Heinrich Krippel'in Afyonkarahisar Zafer Utku Anıtı bin dokuz yüz otuz altı tarihli e, Afyon'a yapılmış olan, e, gerçekten de özellikle düşmanlarını vahşice ezen Türk halkını betimleyen bu anıt ve idealize edilmiş Alman gencini betimliyormuşçasına figürlerle yapılmış olan Ankara Güven Park anıtı Türkiye'yi anlatmaktan çok dönemin yükselmekte olan totaliter rejimlerinin başvurduğu bir estetiği gösteriyor. Bu Almanya'daki bir örnek, karşılaştırıldığında ne kadar üslubun benzediğini, bize ait olmadığını görebiliyoruz. Ee, tabii İkinci Dünya Savaşı döneminde bu heykel kaybolmuş. bin dokuz yüz otuz yedi tarihli, nerede olduğunu bilmiyoruz. Anıt heykel tartışmaları Türk heykeltıraşlarının çabaları sonucunda bin dokuz yüz yirmi dokuzdan itibaren Türk heykeltıraşları Kemal Yontunç, Nijat Sirel, Mahir Tomruk, Ratip Aşur Acıdoğu, Nusret Suman ve Ali Hadi Bara tarafından yapılmaya başlanıyor. Tabii ki bunlarla sınırlı değil. Fakat ilk yapmaya başlayanlar bunlar. Erken bir örnek olarak ikinci yapılan e, Türkler tarafından heykel Nijat Sirel ve Mahir Tomruk'un yardımcı olduğu Bursa Atatürk Anıtı bin dokuz yüz otuz bir yılında Bursa'da yapılıyor. Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren Sanayi Nefise Mektebi'nde de yeniler, yenilikler yapılmaya başlanıyor. bin dokuz yüz yirmi altı yılında e, okul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi ismini alıyor. Eğitim kadrosunun da güçlendirilmesi için başarıyla eğitimini tamamlamış olan öğrenciler yine devlet bursuyla akademik eğitim almaları için Paris ve Münih'e gönderiliyorlar. Bu sanatçılar arasında Paris'e gidenler Rodin, Maillol, Bourdelle gibi modern heykel sanatçılarının eserleriyle, Münih'e giden sanatçılar ise von Hildebrandt'ın geleneksel akademik ve neoklasik üslubunun yanında heykelde ekspresyonizm ve soyutlama konularıyla tanışıyorlar. Bu sanatçılar modern Avrupa heykelinin antik sanattan kaynaklanan gelenekselci anlayışının modern bir anlatım diliyle nasıl ele alındığını, Avrupa'nın anıt heykellerinde ulus kavramının nasıl görselleştiğini görüyorlar. Aynı zamanda boşluk, doluluk, hacim, espas gibi modern heykelin temel konularını güçlü bir şekilde kavruyorlar. Bu sanatçılardan Paris'e gönderilmiş olan Ali Hadi Bara ve Zühtü Müridoğlu ile Münih'e gönderilmiş olan Nusret Suman, Türkiye'ye döndüklerinde akademide heykel bölümüne hoca oluyorlar.
Akademide heykel anlayış, heykel alanındaki en önemli gelişme bin dokuz yüz otuz yedi yılında Alman heykeltıraş Rudolf Belling'in davet edilerek bölüm başkanı yapılması oluyor. Ülkesinde modern bir üslupta çalışan fakat yükselmekte olan nasyonel sosyalizmin modern sanatı dışlayıp neoklasik sanata yönelmesiyle Türkiye'nin davetini kabul eden Belling, Türkiye'ye geldikten sonra ülkenin ihtiyacını duyduğu ulusalcı anlayışa karşılık gelen figüratif yaklaşımı, ülkesine kendine, kendisine çalışma imkanı vermeyen neoklasik üslupta uygulamaya başlıyor. Bu Rudolf Belling'in e, çağdaş üslupta çalıştığı Dreiklang bin dokuz yüz on dokuz yılında yapılan ve birçok e, dökümünün bu e, Berlin'de şu anda, Münih'te de var. E, biraz daha sonra bize geldiğinde İnönü anıtını görüyoruz. bin dokuz yüz kırk dört yılında yaptığı e, Maçka Taşlık Parkı'nda. Fakat bunu karşılaştırdığımızda bakın burada bir Arno Breker heykeli var. Arno Breker Hitler'in e, ofisiyel heykeltıraşı, e, partiyi sembolize eden bir heykel. Üslupların benzerliğini görmemiz açısından bir karşılaştırma olsun diye buraya yerleştirdim. Şimdi Belling'in akademide eğitim, e, akademideki eğitiminde de çağdaş bir heykel anlayışına ulaşmak için öncelikle klasik bir akademik anlayışın uygulanması gerektiğini savunması ve antik heykel kuralları dahilinde bir eğitimi tercih etmekle beraber Türkiye'de batılı anlamda sistematik bir heykel eğitimini başlatması önemli konulardır. Modern sanatın geleneği red-, geleneğini reddeden, geleneği reddeden tepkisel yönünü sahiplenen Ali Hadi Bara ve Zühtü Müridoğlu ise heykel eğitiminde çağdaş plastik değerleri ve bin dokuz yüz kırklı yılların sonunda Paris'te bulunan Belling'in eski öğrencisi İlhan Coman'ın etkisiyle soyut sanat kavramını heykel eğitimine taşıyor bu iki isim. bin dokuz yüz ellili yıllarda Türk heykel sanatı bu isimler ve aralarında Hüseyin Gezer'in de olduğu öğrenciler ile bir çağdaşlaşma sürecine giriyor. Ben buraya Hadi Bara'nın ve Zühtü Müridoğlu'nun birkaç heykel, e, heykelini göstermek istedim, koydum. Bunlardan bir tanesi Havva heykeli. E, form ilişkilerinin nasıl olduğunu, nereden ne noktaya geldiğini görmemiz açısından iyi örnekler olduğunu düşünüyorum. Bir Atatürk başı. Meriç Hocam bunu beğenir bayağı. E, heykel gibi heykel. E, Fakat böyle şeyler yapıyor bin dokuz yüz elliden sonra bu sanatın, e, soyut sanatın girmesiyle beraber negatif, pozitif form küreli bronz. Zühtü Müridoğlu'na da geldiğimizde bu bin dokuz yüz kırk yılından bir nü. Bu biraz belki zor gözüküyordur ama, e, yaptığı bir, e, pişmiş topraktan bir rölyef. Bu da yine, e, çok çalıştığı ahşaptan bir, e, kompozisyon, ahşabı çok kullanan bir heykeltıraş. E, seçtiğim örnekler bunlar. yirmi üç elli arası dönemi ayrı bir şekilde tabii ele almak gerekiyor. Fakat bu dönem değerlendirildiğinde Türk heykelinin anıtlar yoluyla devletin himayesinde olduğu ve yeni olmaktan çok geleneksel anlatım dillerinin kullandı, kullanıldığı bir sanat olduğunu görüyoruz. Buna rağmen heykel sanatı ilk defa halkla bu dönemde tanışıyor. İşlevi üzerine düşünülen, kim tarafından ve nasıl yapılması gerektiği konularında iç dinamiklerini yaratan ve tartışılan bir sanat aktivitesine bu dönemde dönüşüyor. Devletin tek elinde şekillenen sanat her ülkede olduğu gibi ülkemizde de tartışma konusu. Bununla beraber değerlendirmeler yapılırken Türkiye'de Cumhuriyet'e kadar sanatı ve sanatçıyı koruyan bir kesimin olmadığının hatırlanması ve Cumhuriyet döneminde devlet eliyle varlığını sürdürmeye başlayıp e, temellendiği heykel sanatının düşünülmelidir. Nitekim heykeltıraşların anıt heykellerinin işlemini, işlevini tamamladığını düşünmeleriyle beraber, ki burada bana göre önemli vurgu heykeltıraşların düşüncesi, bu heykeltıraşlar plastik anlamda yenilik arayışına giriyorlar. bin dokuz yüz ellili yıllarda devletin sanata verdiği desteği çekmesiyle birlikte sanat bu deneyimler sayesinde tüm zorluklara rağmen ayakta kalmayı başarıyor ve yenilik ve çağdaşlık arayışına ancak bu destek sonucunda ulaşabiliyor. Teşekkür ederim.